Valla bayram yoğunluğu iyi ya. Fena değil. Herkes alışverişte, güzel işler yapıyorlar. Esnaf da iyi yararlanıyor şu verdikleri ne diyorlar? Emeklilere verdikleri paralarla alışverişi güzel yapıyorlar yani. Tabii hep birbirine devir daim zaten. Aynı teker gibi birbirine dönüyor. Sürekli herkes alışverişini yapıyor.
Vatandaşlar eski ayakkabılarını mı getiriyorlar, boyatıyorlar?
Eski ayakkabılar şimdi alım gücü pek yok. Yeni ayakkabılar bir tane en normal alayım dese 700-800'den aşağı ayakkabı yok. En iyisini 2,5 milyardan aşağı ayakkabı yok. Tabii adam eski ayakkabıları getiriyor, yeniliyor. Çocuklardan sıra gelmiyor zaten kendine. Kendi kendine ayakkabısını idare ediyorlar, yaptırıyorlar, boyatıyorlar. İdare ediyorlar işte. Vatandaş durumu iyi olan gitsin alıyor yani. Durumu iyi olmayan da eskilerle idare ediyor. Yine de iyi ya. Vatandaş fena değil. Şöyle bir bakıyorum ellerinde herkesin önceden poşetler yoktu. Şu bayram ağalı çocukların herkesin elinde bir poşet. Daha şimdi biraz kalabalık yok ama öğleye doğru bayağı kalabalık. 2 gündür bayağı aşırı bir kalabalık var.
Yani.
Faydası oluyor tabii canım. Faydası olmaz mı? Herkes oluyor yani. Bize değil. Hepsine oluyor.
O mesela.